Sayma. A şehrinden B şehrine üç farklı yol var. B şehrinden C şehrine beş farklı yol var. A'dan C'ye kaç farklı şekilde gidilebilir? üç çarpı beş. Tamam mıdır?
Tamam.
on beş. A'dan C'ye kaç farklı şekilde gidilip dönülebilir? on beş çarpı on beş. üç, beş, beş, üç. on beş çarpı on beş, iki yüz yirmi beş farklı şekilde gidilip dönülebilir.
Hı. E, on beşte on beşi toplamıyoruz yani.
Bir başka çarpıyoruz V ya, çünkü gidiyoruz geliyoruz.
Sonra.
beş, üç. Şimdi bir tane de şöyle iki tane yol görüyorum. A'dan C'ye iki tane de uçak yolu var mesela. Bunlar karayolu, bunlar uçakla. Diyor ki A'dan C'ye gidip geri dönecek bir kişi dönüşte gittiği yolu kullanmamak şartıyla, gittiği yolu kullanmamak şartıyla kaç farklı şekilde gidip dönebilir diyor. A'dan B'ye gidecek. Bak bunu yazmak zorundasın. A'dan B'ye, B'den C'ye, C'den B'ye, B'den A'ya. Doğru mu?
Hı hı.
A'dan B'ye kaç yol var? üç. B'den C'ye kaç yol var? beş. C'den B'ye kaç yol var? bir, iki, üç, dört, beş. Hayır, birini kullandık. dört yol kaldı.
dört oldu.
Dönüşte kullanmayacağız demiştik. Giderken kullanmayacağız. Birini kullandık, üç. yirmi, altmış, altmış kere üç.
yüz.
İki değil mi orası? Birini kullandık şunlarda.
Ha, iki kaldı. Aynen öyle. Aferin.
yüz.
beş kere dört yirmi, altmış, yüz yirmi. yüz yirmi farklı şekilde A'dan C'ye gittik. C'den A'ya döndük.
Hı hı.
Fakat şöyle de gidebilir. A, B, A'dan B'ye, B'den C'ye, C'den A'ya direkt gidebilir. O zaman A'dan B'ye kaç yol var? üç, beş, iki, on beş, otuz tane durum var. Hocam şöyle de gidebilir. A, C, B, A yapabilir. Bunları tek tek yazmazsanız A'dan C'ye iki yol var. C'den B'ye beş, B'den A'ya üç. beş kere üç on beş, otuz farklı yol var. Ya da şöyle yapar. A'dan C'ye gider, C'den A'ya gider. Doğru mu dönüşte?
Hı hı.
A'dan C'ye kaç yol var? iki. Birini kullandım. Dönüşte bir yol var. Her biri farklı güzergah gördüğün gibi. yüz yirmi, altmış daha yüz seksen, iki daha yüz seksen iki farklı yoldan gidip dönebilir.
Hı.
Anlaşıldı?
Anlaşıldı.
Devam edelim. Şu sayfadaki soru tiplerini gösterelim. A, B, C şehirler arasında yollar verilmiştir. A şehrinden C şehrine kaç farklı şekilde gidebilir? bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. dört kere dört. B'ye uğramak zorunda. on altı farklı şekilde gidilir. A'dan B'ye dört farklı yol var. B'den C'ye beş farklı yol var. A şehrinden C şehrine B'den geçecek şekilde kaç farklı şekilde gidip geri dönebilir? A'dan B'ye dört, B'den C'ye beş çarpı geri döneceğim. beş, dört. Herhangi bir şart yok. yirmi beş çarpı dört, yüz, dört yüz.
Evet.
A şehrinin C şehrinin farkında kaç farklı şekilde gidilebilir? A'dan C'ye nasıl gidebilirim? A, B, C diye gidebilirim ya da A, C diye gidebilirim.
Hı hı.
A'dan B'ye kaç yol var? dört.
B'den C'ye kaç yol var? dört, on altı.
Dört,
A'dan C'ye kaç yol var? iki.
iki.
Bu veya bu. on altı, iki daha on sekiz yolda gidilir. Bu ve bu olmaz, tamam mı? Ya böyle gidecek veya böyle gidecek. Doğru mu C'ye?
Hı, evet.
on sekiz farklı yoldan gidilir. Şu soruyu da bakalım.
Veya da topluyoruz. V'de çarpıyoruz.
Aynen öyle. Aşağıda A, B, C şehirler arasındaki yollar verilmiştir. A, B, C. A şehrine C şehrine gidip geri dönecek olan bir kişi. A'dan C'ye gidip geri dönecek. B şehrinden sadece bir kez geçebildiğine göre gidiş dönüş kaç farklı şekilde olabilir? Şöyle olabilir mi? Sadece bir kez geçeceğine göre. Aslında benim istediğim soru tipi şu A, C, A diyecektim. Ama şöyle de olabilir. A söyle. B, C, A tekrar döndüm.
Evet.
Veya A, C, B, A olabilir. A'dan C'ye gittim, tekrar A'ya döndüm. A'dan C'ye gittim, tekrar A'ya döndüm. A'dan C'ye gittim, A'ya döndüm. Başka türlü de yok. Ama B şehrinden sadece bir kez geçeceğine göre dediğine göre acaba B şehrine gitmeyi saydık mı bilmiyorum. A'dan C'ye kaç yol var? iki. C'den B'ye kaç yol var?
E, Şey de olabilir ya hocam.
üç. B'den A'ya dört.
Burada da iki tane yol var yani birinde bu yoldan gitse, dönüşte diğer şu B yolundan gitse diye. Yani bir kere gitmesi gerekiyormuş ya B'ye.
B'den gidip gidip gelme demek istiyor orada.
Evet.
Orada şimdi A'dan B'ye git, tekrar B'ye gel, tekrar A'ya git. Sonra C A yaptım diyor. Bir kere geç diyor B noktasına.
Evet.
yirmi dört tane durum var. A'dan C'ye kaç durum var? iki. C'den A'ya kaç? bir. A'dan B'ye kaç yol var? dört. B'den C'ye kaç yol var? üç. C'den A'ya kaç yol var? iki. yirmi dört burada var. yirmi dört de burada var. kırk sekiz. Benden şunu istediği için cevap kırk sekiz. B'den geçmek, bir tane B'den geçecek. Burada B'den geçmiyor, bunu saymıyoruz. Ama şöyle deseydi A'dan C'ye gidip A'ya dönecek kişi kaç farklı şekilde deseydi ve her şehirden en fazla bir kere deseydi A, C, A şu şekilde olacak. Bu ikiyi de ekleyecektik, tamam.
Hı hı.
Sınavda çıkar bu ikili sorusu.